Bugün her şeyden önce oyuncularımızla konuştuğumuz plana sadık kalacağız. Çok istekli ve arzulu oynayacağız. Bunu sadece belli bölümlerde değil maça yayacağız. İlk yarı savunma kısmını bence iyi yaparken ofansta istediğimiz etkinlik yoktu. İkinci yarı daha geniş alanlar oluşmaya başladı ve Galatasaray'ı dengesiz yakaladığımız anlar oldu. Bence offside pozisyonu bir kırılma anıydı. Çünkü çok önemli bir taktik disiplinle oynuyorsunuz. Oradaki bir kırılma planlarınızı değiştirmek zorunda kalacaksınız. Ve oradan geri döndü VAR'dan ve çok güzel dakikalarda güzel goller bulduk. Her şeyden önce 3 puan çok önemli oldu bizim için. Evet, güçlü bir rakibi yenmek eğer bize özgüven getirecekse, ayaklarımızı yere daha sağlam bastıracaksa önemli. Ama bunun kutlamasını sürdürüp bir rahatlama devresine gireceksek de buna çok dikkat etmemiz gerekir. Taraftarlarımız büyük destek verdiler onlara. Bana ve ekibime teşekkür ediyorum. Onlardan ricam, artık 11 maçlık bir lig kaldı önümüzde. Her maç en az bu desteğe ihtiyacımız var. Maçın adının büyük olması önemli değil. Her maç oyuncularımdan bu desteği esirgemesinler. Bir özgüven gelmiştir. İleriye doğru yönlendirmemiz gereken bir özgüven. Zaten puansal baktığımız zaman rahatlayacak, bunu kutlayacak bir durumumuz zaten yok. Yani başımız belada tabiri caizse puansal manada. Üstüne devam etmemiz lazım. Ben oyuncularımın performansından bu yönde memnunum. Ötekisi yani Okan Hoca'nın görüşleridir. Ben pozisyonu da seyretmedim bu arada. Galatasaray'ın VAR'dan dönen pozisyonunu.